Edirne'de hastalarına hizmet veren psikiyatri uzmanı Nurettin Kargı, koronavirüsün toplumun psikolojisini tamamen bozduğunu belirterek, aşı konusunda ortaya çıkan tartışmalar ve aşının güvenirliği konusunda ortaya çıkan fikirler insanların kafasını karıştırdı. Dolayısıyla psikolojileri de bozuldu dedi.
Yeni tip koronavirüs ortaya çıktıktan sonra bütün görsel ve yazılı basında her gün, her saat, her haber başında bu virüsle ilgili haberler sıkça, her gün sıkça, günün her saatinde haberlerde görünür oldu. Ondan sonra devletin almış olduğu tedbirler, kısıtlamalar, çıkma yasakları, işte maske kullanımı, ölümler, bunlar gittikçe artınca insanlar dolayısıyla psikolojileri bozuldu. Yakınları öldü veya yakınları hastaneye kaldırıldı. Ondan sonra birçok kişi bu şeylerden dolayı, kısıtlamalardan dolayı işini, aşını, mesleğini kaybetti. İş yerleri kapandı. Tabii bu iş yerlerinin kapanması toplum sağlığı yönünden alınması gelen tedbirlerdi. Fakat bu tedbirler alınırken de yanında bazı sıkıntılar doğurdu. İnsanlar evlerine kapandılar. Yaşlılar çıkamaz oldu. Ondan sonra gençler çıkamaz oldu. Gençler en hareketli, en yoğun olduğu, enerjilerini atmaları gereken bir zamanda, bir ortamda bunların evde kalmaları, kısıtlanmaları sorunlar yarattı. Yaşlıların yine keza çıkamamaları, evlerin her kalabalık olması, çocuklarla gençlerin, ihtiyarların, yaşlıların beraber yaşaması, evde stres, gerginlik, anksiyete, depresyon gibi gördüğümüz rahatsızlıkları, psikolojik problemleri ortaya çıkardı. Bir yandan iş kaybı, bir yandan bu virüsün şeyinin, ilacının, tedavisinin bulunmaması, tabii ki insanın psikolojisini, ruh durumunu bozan etkenlerdir.